Sonbahara. Hep bir geçiş gibi geliyor. Bir ara mevsim muamelesi görüyorsun. Çünkü gökyüzü evrene başka bir açıdan bakıyorken biz dökülen yapraklar üzerinden geçiciliğimizi düşünüyoruz. Oysa sen ne dökülen yapraklar, ne solan çiçekler, ne de uzayan geceler mevsimisin. Sen hayat dediğimiz efsunun epilog kısmı. Ancak körelmiş bir ruh, kayıp bir zihin seni son diye adlandırabilir. Sen bu koca kitabın Adem'i şu ana dek olan her şeyle, şu an olacak olan her şeye hazırladığı noktasın. Sen, sevgilim, hayatın beni getirdiği nokta ve sayfanın sanki doldurulmak için boş bırakılmış kısmısın.